Bunları öldürüp gelemedim. Arkadaşlar bu arada bir önceki video yarıda kesildi, lanet olasıca.
Mom never misses.
Ne yapayım arkadaşlar, yanlışlıkla durdur tuşuna basacağıma kaydı bitir tuşuna basmışım. Bu videonun tamam devamı. Evet vuralım. Hemen çıkış yap. Hemen çıkış yap. Hemen. Zaten sinirim tepemde, videoyu kaydetmemişim. Yani kaydetmişim ama durdurmak yerine videoyu bitirmişim yanlışlıkla ya. Ya oğlum ben neden bu kadar manyağım ya? Vallahi moralim bayağı bozuldu arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar. Bir maç daha yapıp videoyu bitireceğim. Yoruldum bu lanet YouTuber'lıktan. Yorulmadım aslında. YouTuber'lık iyi bir şeydi arkadaşlar. Kamera gitti. Arkadaşlar YouTuber olmak çok zor ya. Bir video için yaklaşık bir saat uğraşıyorum. Bir videoyu çekmek için yaklaşık bir saat, bir buçuk, bir saat, 1,5 saat falan uğraşıyorum. Bir de montaj derken oho biraz uzun sürüyor. Bir de arkadaşlar montajdır, şudur budur. Bayağı uzun sürüyor ya. Ama yine de çok eğlenceli ve güzel bir his. La oğlum niye bombalıyorsun? Donmuş,
Oh, my stars.
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Arkadaşlar söz, son bir maç daha oynayacağım. Sonra bitireceğim ya. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla oraya çalıştım.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar geliyorum. Lan oğlum harbiden durdurma tuşu nereydi? Bir dakika bakayım. Ama yine video biterse vallahi oğlum. Artık YouTuber'lığı bırakırım ya. Bir dakika. Yok bitmiyor tam. Bitmiyor tam. Durdurma tuşunu buldum. Arkadaşlar ya Piper'la uzağa gidip kutuyu vuracağım. Al. Arkadaşlar bu arada Piper'la çok uzağa gidersen 1600 vuruyor. Kanka Mortis vs şey mi çıktı? Oğlum bayağı heyecanlı bir savaştı. Ama ben geldim, ikisi de gitti. <laughs> Abi abi özür dilerim. Ama ben de gittim. Öbür dünyaya gittim. Ruhum şad oluyor. Neyse arkadaşlar. Şaka maka. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay.